Sanal dünyanın avantajları olduğu kadar dezavantajları da mevcuttur. Özellikle bu dezavantajların başında siber dolandırıcılık riski gelmektedir. Özellikle yeni nesil hırsızlar sanal dünyada cirit atmakta, bu noktada vatandaşları dolandırmakta, kimlik bilgilerini çalmakta, kredi kartı bilgilerini, banka kartı bilgilerini ele geçirmektedirler. Bundan kaynaklı siber dolandırıcılık gerek Türkiye'de gerekse de dünyada giderek yaygınlaşmaktadır. Özellikle phishing dediğimiz oltalama faaliyetleri aracılığıyla vatandaşların bu noktadaki bilgileri çalınmakta, ele geçirilmekte. Siber dolandırıcılar bu noktada e-devlet gibi sitelerin, banka sitelerinin birebir taklitlerini gerçekleştirerek sponsorlu reklamlar aracılığıyla kullanıcıları buraya çekmekte ve böylece kimlik bilgilerini, kredi kartı bilgilerini ele geçirebilmektedirler. Çünkü siber dolandırıcılar siteleri klonlayarak, birebir o siteleri taklit ederek vatandaşları mağdur edebilmektedirler. Kimi zaman emekli maaşı geri ödemesi, kimi zaman banka faizlerinin artacağına dair ödemeler, kimi zaman ikramiye ödemesi, kimi zaman kredi kartı faizlerin geri ödenmesi gibi aslında cafcaflı ve cazip tekliflerle vatandaşları mağdur etmekte, linke tıklanması sağlanmakta, vatandaşların cihazlarına casus yazılımlar yüklenebilmekte. Aynı zamanda vatandaşlar kendi elleriyle siteye güvenerek kimlik bilgilerini, kredi kartı bilgilerini girmektedirler. Bundan sonraki süreçte ciddi dolandırıcılık faaliyetleri yaşanmakta. Aynı durum sosyal medyada da başımıza gelmektedir. Çünkü sosyal medya aracılığıyla aslında hesapların ele geçirilmesi sağlanmakta. Sizin adınıza bir şikayet sitesinde bir şikayet olduğu, bu şikayeti görmek için Instagram hesabınızla giriş yapmanız gerektiğine dair bu tarz dolandırıcılık mesajları gönderilmekte. Siz de korku ve panik içerisinde o linke tıklayarak ne yazık ki kendi elinizle şifrenizi girmekte, çift faktörlü doğrulamayı da aslında kapatarak bu noktada hesabınızın dolandırıcıların eline geçmesine neden olmaktasınız. Bu tarz tuzaklara düşmemek için linklere asla tıklamamak, bilinilir güvendik siteler üzerinden alışveriş yapmak ve tabii ki sponsorlu reklamlara her zaman şüpheyle yaklaşmak son derece önemlidir. Aynı şekilde güvenilir antivirüs yazılımları kullanmak da casus yazılımların cihazlarınıza yüklenmemesi noktasında bildirim gönderdiği için büyük önem arz etmektedir.